Önce uçağın pili. Geri ötmüyor da. Rüzgar geçti.
Falan.
Çok güzel. Çarşaf açık değil mi? Güzel. Uzaklaşma, uzaklaşma. Yakın yakın. Ha, ha, ha. Çok güzel.
Can dikdörtgen çiziyorsun herhalde, değil mi Can?
Evet evet, dikdörtgen.
Heh.
Zaten
Çok güzel. Daha doğru. Daha doğru. Bize değil. Daha doğru. Evet. Git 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 git. Biraz erken döndün ama olur. Sayılır. Ani alçalışlar basma Can. Vur şu Serkan'a. Çok güzel. Bir kere riskli hareketin oldu. Üstümüze iner yalnız.
Ha.
Riskli oldu. Ama hiç müdahale etmeye gerek kalmadı çünkü şeyi bozmadık.
Alçalınca.
Gidişatın düzgündü. Direğin arkasından dolaştığını biliyorsun değil mi?
Hı.
Biraz daha alçaktan uçarsan o direğe girersin. Teller de var çünkü orada. Basma öyle. Bak alçaktan geçiyor muyum sana?
Hayır.
E niye alçaktan geçiyorsun? Serkan motorun stop etmiş.
Şu öbür yönden değil mi?
Rüzgar döndü.
Bu acil
Ötüyormuş.
İnişi çok güzel.
Evet.
İlk defa öttürebildik. Kaç dakikadır uçuyoruz?
Vallahi hiç.
10.